Merhabalar arkadaşlar, Game Dev Tycoon'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Aradan uzun süre geçmişti hatırlıyoruz ama güzel şirketimiz bir milyon dolarda yukarıya doğru çıkamamıştı. Atıl kurtumuz en son satıldı ve bitti. Bayağı oldu oynayalı. Ne diyor? Efendim, senin gelişmeni bir senelerdir takip ettik. Ee, Games, Games, Games yani G üç diye bilinen büyük fuara seni davet ediyoruz diyorlar. Eyvallah diyorum, canımsanız. Sizler olmasanız bu oyunu oyun ah uykudan yeni uyandığım ve çok yorgun olduğum için aptal gibi olabilirim. Ee, ne diyecektim? Ha. Oyunlarımı alarak bana destek oldukları için insanlara teşekkür ediyorum. Efendim, biliyorsunuz ki boktan bir evin boktan bir garajındayken şimdi ise etrafı yine bok götüren güzel bir ofisteyiz. En azından ofis diyorum. Şu dördüncü yeri doldurmadan önce. Ee, research point'imiz otuz beş. Bari bir e, otuz beş puanlık bir research yapsak güzel olabilir gibi geliyor bana. Nereden research yapabiliriz? Kardeş sen bir şeyleri researchle. Oha, seksen, seksen ne abi? seksen ne? Game tutorials. Yap bakalım pump. Research'ını yap. Sen research yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Ne yapalım biz? Ben de research yapayım kardeş. Puanımız var. yirmi puan. Simple cutscenes. Güzeldir. Hiç yoktan iyi kardeşim. Şimdi bir oyun yapacağız. Ortalık ölecek. Ortalık ölecek. İddia ediyorum ortalık geberecek. Paramız su gibi akmaya başlıyor. Seni eğitelim kardeş. beş. Make me think. Gel. Aa, tamam. Kastır gitsin kardeşim. Bu arada oyun hakkında hiçbir guide'a bakmadım. O yüzden e, hani Game on altı. Abi yüz elli k cost. Neyse. Topi'ye bakalım da ona göre isim koyarız. Aa, Werewolf değil. Racing. Gider. Aa, araba simülasyonu. Okey. Platform. Sanki P C'ye çıkartacağım ya. Sanki P C'ye çıkartacağım. Süper Test'i çıkartayım. Süper Test'i çıkartalım. Ne diyelim? Arabam şekil. Bence oldukça güzel. iki yüz yirmi bin dolara mal olacak diyor. Everyone. Everyone kardeşim. Game Engine. Tabii ki bizim Game Engine. Game Engine'i yenilemem lazım ama grafikler önemli. Start Development altmış K. Güzel.
Tamam. Engine önemli. Story quest. Geç. Şimdi kim yapacak bunları? Aa, bunların hangisi neye işaret ediyor? Design'a mı, teknolojiye mi? Tabii ki engine teknolojiye şey yapıyor. Verdik mi engine'i bu kardeşe? Gameplay'i de verdik mi buna? Buna bir bok verme. Abi niye böyle bir şey yapıyoruz? Bunu da ben yapayım. yüzde on. Okey. Tamam. İlk kısım teknoloji. Teknolojimiz akacak. Oo, teknoloji puanları öldü. Aa, müter. Gamers'tan Gary White benimle konuşuyor. Ee, videonun yeni bir oyunda şey, bazı bilgilerimizi paylaşır mısın diyor. Onunla röportaj yapabilir miyiz? Tabii ki kardeşim. Efendim, arabam şekilden ne bekliyorsun? Hype game bekliyoruz kardeşim. Ulan röportaj bir sorudan mı oluşuyordu hayvan herifler? İnsan bir utanır ya. Oha, research point kastık. Vallahi rekor kırdık galiba arkadaşlar. Araba yarışından rekoru kırdık. Ben başka bir şey düşünmüyorum. Diyalog yok abi. Artificial Intelligence önemli. Level design daha önemli ama. Şöyle yapalım. Okey. Şimdi. Yine teknoloji bu. Bu sefer buna ben atıyorum. Aynen. Level design. Design'ı abandır. T ablaya abandır. Diyalog yok zaten. Siktir et. Aynen. Daya. Bir dakika. Bu ne lan? Oo. Çok para be. Small boot ya. O kadar paramız yok. Paramız kalmadı. Şu anda no para. Cidden no parayız şu anda. Galiba sıçtık ha. Abi bug'lara bak. Abi what is this? What is this? Nasıl bir bug? Nasıl bir bug? World design. Grafikler önemlisi. Sound da önemli kardeşim. Eee, tamam, Gloria'ya dayadık. Arthur'a Arthur'a ne verelim? Dur, Riley'e verelim. Bunu da bana mı verdik? Bana vereceğimize Arthur'a verelim. Öğrensin işi birazcık pezevenk. Ya da bana verelim ya. World design da önemli. Sanki sanki sound, sanki şöyle ya. World design, World design niye world design ya? World design çok gerek yok ki. Neyse, şöyle yaptık gitti işte. Sanki pek iyi bir şey yapamadık. Şu bug'ların silinmesi lazım bir kere. Bug'lar silinmezse sıçtık. Game Convention.
Oo, arabam şekil. Arabam şekil bayağı ilgi çekti galiba. Bu ne abi? kırk sekiz bin altı yüz yirmi sekiz. Hiç fena değil. Oo! Ne diyorsun kardeşim ya? En yüksek ziyaretçi çeken on stand içinde değilmişiz. Olsak ne olur zaten. Rakiplerimiz çok dişli. Yalnız bu oyun... Abi dur. Bug'lar silinmeden ben hiçbir yere gitmiyorum. Tamam. Play System diye bir şey çıkar. Oo, PlayStation. PlayStation ise çok önemli. Bir dakika. Sil. Güzel. Tamam. Back account red. Problem değil. Problem değil. Problem değil. Problem değil. Zarara uğramış olabilirim ama kazanırız. Birazcık daha da olsun. Of abi, puanlara gel. Abanıyorum. Abi bug istemiyorum. Koy gitsin. Hmm! Arabam şekil zaferlere gidiyor. İşte bu. Oyun yaratılırsa böyle yaratılacak arkadaşlar. Resmen Apache'lere çalıştık. Yarasın. Yarasın. Oo, release game. Abi. Hmm. Sen ne diyorsun lan? Herif zam istiyor. Hayvana bak. Herif zam istiyor ya. İşsiz. Tamam. PlayStation'a yapacağım ilk oyunumu ya. Arabam şekil geliyor. Puanlarımız. yedi mi? Geyik misin ya? sekiz. Bir tane on gelsin bir oyundan ya. Bak o kadar on gözüküyor. dokuz. Güzeldi. Bakalım kaç para gelecek. Zarardayız zaten. Sıçmazsak iyidir. Oo. Hmm. Tamam. Okey. Of. Bayağı inlettik olayı ya. Bakalım. Publishing deal. Penaltı üç yüz on beş. Oyun tutmazsa sıçıyorsun bunda. Aa, pek bu kontaklar bana göre değil gibi ya. Sanki. Aslında var ya. Of, research point'imiz çok fazla. Bir research kasalım ya. Kardeş sen bir research yap. New topic. Var mı güzel bir topic? Sports. Tabii ki sports. Abi efsane sports yani. Sen de bir research yap kardeşim. Ne bileyim. Aa, spy. Güzel.
Oo, yine yine milyonu vurduk ya. Sen de bir A-Tech pampa. Gel. Gel. Ne yapsak acaba? Al. Buna bas, ne boka yarıyorsa işte. Ee, generate game report. Şöyle yapalım. Arabam şekili bir inceleyelim. Nasılmış acaba? O research point kasıyoruz. Fena para kazanmadım ya. Sanki sanki custom engine yapacağız ya. Daha var. Bunların hepsini koyacağız. Şöyle eşek bir şeye dönecek. Ama olabilecek en iyi en iyi engine yapacağım. O yüzden research'ü dayamam gerekiyor. Of yarasın. Sen bir search yapsana pezevenk. Karakter progression. Al. Ulan otuzmuş bizim şeyimiz. Search point'imiz. Better user experience. Güzel. Şu üç D'yi yapmam lazım. Tamam. Sports tamam. Tamam. Story quest hiç önemli değil. To be not very important. Racing simülasyon güzel bir şey. Platform audience match güzel. Süpersin. Tamam. Buradaki her şey bana olumlu. Ee, Okey. Gloria yeni geldiği için ona daha fazla iş vermemiz işimize gelebilir diyor. Efendim bana koymaz. Kardeş. Seni atarım. Vallahi atarım. Train. Sana ne trainleyeceğim? Sa- sana contract sana contract work bulalım. Abi fazla zor bunlar ya. Al bunu yaparsın. Al. Ne diyor? Patron diyor. Fark ettik diyor. Bazı Melda Babandır'ın fan game yaptılar bizim şeyimizi kullanarak diyor. Aa, hiçbir para almıyorlar bununla beraber diyor. Anladım. Bizim oyunumuzun kopyasını yapmışlar diyor. Bunları müdahale edelim mi etmeyelim mi diyor. Bakın. Müdahale edersem. Şimdi iki yöntem var. Bir, müdahale edersem gazetelere çıkacak. Biz kötü insanlar olarak fişleneceğiz ama bu bizim reklam sağlayacak. Diğer türlü herifler kopyamızı oynadığı için taklitler asıllarını yaşatır diye bir laf vardır. Bizi yaşatacaklar. O yüzden izin veriyorum kardeşim. İstediğiniz boku yiyin. Sonuçta Giana Sisters oyunu da Mario gibiydi. İkisi de aynı dönemde çıkmıştı. Birbirine çok benziyordu. İkisi de birbirine bayağı pohpohlamış oldu zamanında. Düşününce bu işler böyle karşım. Şimdi bir nokta altı milyon dolarım varken yeni oyunumu yapabilirim belki. Tamam.
Aynen kardeşim. Önemli değil. Oo, videoyun en iyi firma filan diyor. Oha. Bakın yaptığım şey ne kadar iyi oldu. Herifler bize teşekkür ettiler. En iyi oyun firmasınız dediler. bin yüz yirmi sekiz. Yalnız bu Melda babandır muhabbeti e, demek ki şey önemli bir muhabbet. Şimdi develop new game. Everyone pick topic. Abi sports. Pick genre. Simülasyon. Abi öyle iki yüz K'ya aban. Abi anan engine yap. Ne diyelim? Ne diyelim? Ne diyelim? Ne ne yapalım yani? Bir insan düşünmek istiyor. Şimdi spor oyunu yapıyoruz. Hangi spor olabilir? Yani aklıma toptan başka bir şey gelmiyor. Top var. Koşturuyoruz. İki. Tamam. Bence güzel bir isim. Şu engine'i bir türlü değiştirmedik ama. Tamam, arabam şekil iki yüz bin sattı valla. Ya bir milyon param var. Sanki bundan iyi para kıracağız gibi ya. Engine önemli. Gameplay daha önemli. Story story pek önemli değil ya. Story kötü. Gameplay abanacağız. Gameplay abanacağız. Gameplay kime yaptıralım? Teknoloji ise en yüksek teknoloji Riley'de mi var? Al kardeşim. Engine de sen al. Bunu kimse yapmasın ya. Ben istemiyorum yapmak. Şuna verelim. Aynen. Yok ya. Risk almak istemiyorum. Gloria'ya design vermek lazım. Abi kadın da bir bok becerebildiği yok ki ya. Sanki sıçacağız bu oyunda. Sanki bu oyunda sıçtık. Yo, sıçmadık. Şimdi Gloria'ya level design'ı abandırıyoruz. Artificial Intelligence de önemli. Diyalog yok abi. Gloria. Bence her şey yolunda. Artificial Intelligence'ı birazcık daha düşürebilirim hatta. Aynen. Şöyle yapabiliriz.
Güzel. Okey. Aynı şekilde. Ah. Sonuçta ne de olsa Gloria'yı yeni aldık işe. Kardeşim birazcık research dışında point gelseydi. Sıçacağız oyunda. ona on üç ne lan? ona on üç ne oğlum? Yeni konsol çıkarmışız o kadar. Şimdi. Sound önemli. Sound önemli. Um, Allah. Abi. Riley, Riley'e mi verdik? Dur ya. Şimdi şöyle yapacağım. World, World Design'ı geç ya. World Design'da Arthur'a Marthur'a ver işte. Ne bokuma yarıyorsa. Yap abi bir şeyler. Artık yeni motora ihtiyacım var ya. Yeni motora ihtiyacım var. Tüm paramı motora yatıracağım. Ama şu abi dur. Bug'lar bitsin. Bug'lar bir gitsin. Önemli olan o. Bug'lar bir gitsin. Şurayı da bir otuzlayalım. Şurayı otuzlasak hiç fena olmaz. Birazcık daha bekleyebilirim galiba ya. Aynen. İyi puan geldi yani. Aa, bak gelme. Bak gelme. Bak gelme. Bak gelme. Bak. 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 Bak gelme. Bak gelme. Tamam. Şöyle dayayalım. Ney? En azından dizayndan rekor kırdık. Bence iyi bir oyundu. Başarı üstüne başarı koşabiliriz yani. Güzel. Oo. Oo. Level'lar level'lar fırlıyor. Tamam. Sanki firmayı inlettik ya. Release game. Tamam. Arthur bir zam istiyor. Ay senin zamına sokayım ya. Allah aşkına. Ben anlamıyorum zaten. Bilgisayar başına mıhlanmış kalmışsınız. Ne ara sıçmaya yemeye gidiyorsunuz? Day night cycle, stereo sound. Stereo sound en önemlisi. Hemen research. Hemen I need research kardeşim. <coughs> Oo, yorumlar geliyor. Düşük gelme ya. Hmm, niye dört alıyorsun ki? Niye dört alıyorsun yani? Spor oyun çıkartacağız. Abi altı dört altı altı ne ya? Aradan dokuz sene geçmiş. Ben artık Melda Babandır'ın yenisini çıkartayım PlayStation'da, millet bir ağlasın. Tamam, Vena Gear. Zaten hiç oyun ya- yapmadım onlara. Gel kardeşim sen güzel güzel research. altmış research point'im mi var? Abi. Abi çok pahalısın. Çok pahalısın. Çok pahalısın. Abi stereo sound en önemlisi. Research.
Multiplayer. Sequel de yapabilirim ya. Engine. Engine de olabilir sanki. Bunu researchlemezsek kaybediyoruz oyun. Bir dakika. Abi. Medium boot'u koy. Of. Abi, aptallığın son seviyesi oldu yaptım şu hareket. Bildiğin şu anda zarara geçeceğiz. Abi yaptım, çok mantıksızdı. Niye böyle yaptım? O kadar fuara büyük stand niye açtım ya? Ah tamam, güzel. Researchlerimiz tamam. Top bar koşturuyoruz da. Arabam şekilde duruyor bir köşede ama arabam şekil pazardan kaldırmamış mıydık? Oo, bu sefer seksen beş bin kişi geldi kırk beş bin kişi yerine. Güzel. Ay başlayayım ya. İlk yüze girememişiz. Yeter artık ya. Nedir bu benim çektiğim ya? İlk yüzmüş. Train. Kardeş ne istiyorsun? Efekti. Ya. Şunu verelim sana. Tamam. Vena Gear gitti. Yeni bir oyun daha yapalım. Ya bir şey mi yapsam acaba? Valla bir research mi search mi yaptırsam? Neyse artık. Ah. Neyse arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bu oyunumuzu da sattık. Bundan sonra yapacağım iş Game Engine üzerine odaklanmak olacak. PlayStation'a yeni bir şey yapacağım. Hatta başlangıcını vereyim mi oyunun ya? Hala şey yapamadık. Game Report. Top var koşturuyoruz. Merak ettim. Nedir bu kadar beni zarara uğratan diye. Hiç hoşuma gitmedi çünkü bu durum. İnsanın morali bozuluyor biliyorsunuz. Abi yine iyi sattı ya. Milyon falan sattı yani. Fena değil. Tamam, World Design hiç önemli değil. Grafik çok önemli diyor. Platform. Okey. E tamam, bütün takımı uğraştırmadık mı ya? Allah Allah. Ne garip şeyler. Big topic. Spy. Aksiyon. Play System. Metal. Aa, Metal Gear Solid ya. Full Metal Jacket'tan yola çıkarak Full Metal Jacket'i. Oyunun medium. Everyone. Play System. Abi engine'imi artık değişmesi lazım. Artık yeni bir engine lazım bana. Neyse. En azından grafikler. Şimdi Spy Aksiyon'da. Önemli olan şey neydi ona bakalım. Engine çok önemli. Engine önemli. Story Quest de önemli. Sanki. Of, burada benim kafam karıştı işte. Engine'i Engine Arthur. Engine'e Engine'i gel Riley'e dayayalım. Gameplay Arthur'a dayayalım. Story Quests. <coughs> Bunu da Gloria'ya dayayalım. Güzel. Sanki gameplay biraz daha önemli. Sanki bunda dengeler pek yok ya. Valla yapacağız bir şeyler ama. Hadi be kardeşim. üçe beş ne ya? Of, are you ciddi ya? Diyaloglar. Diyaloglar, diyaloglar çok önemli olmuyor. Level design, artificial intelligence. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Hmm. Okey. <coughs> Okey, ben görevimden memnunum. Level design. Abi Gloria'nın design hayvan gibi ya. Herif öküz yani. Tam bir öküz. Bir hata yapıyorum bir yerde ama ben. Bu heriflerin yanlış şey yerleştiriyorum. Hangisi design, hangisi teknoloji onu çözemiyorum galiba. Abi altı ne? Abi are you geek ya. Oyun battı. Oyun battı. Of. Hmm. <coughs> Değil. Abi sen senin design point'in fena değil. Abi sıçtık galiba. <coughs> Abi yüklen gitsin karıya ya. Ya da şöyle cidden şöyle mi yapsam? World design önemli. Abi. Abi neden Arthur'a verdik her şeyi? Her şeyin Arthur'da olmasını istemiyorum. World design. World design. Gloria'ya daya gitsin kardeşim. Grafik de önemli. <coughs> Neyse koy gitsin. Bu oyunumuzu da çıkartalım. Batalım iyice. Metal Gear Solid'in çakmasını çıkartmaya çalışacağız ama galiba bir boka yaramayacak. Baya kötü olacak. Tahminimce bazı şeyleri becer... Abi on dört ne? Abi ar... Benle dalga mı geçiyorsunuz? on dört on altı ne lan? <coughs> altı sene önce bu kadar boktan oyun çıkarmıyordum. Doldurun, doldurun dizaynları. Doldurun. Siz çalışıyorsunuz, yavaş çalışıyorsunuz. Hadi. Hadi.
Ee, sıçtık galiba ya. Kıms. Ağır sıçtık. Arkadaşlar ağır sıçtık. Bölümü burada bitirmem çok mantıklı olacak. Görün şimdi puanları görün. Abi diyalog tree falan diyorsun. Siktir git ya. Yeter artık. Hmm, abi. Hmm. Hmm, rezil olduk. Rezil olduk. Sikiyim. Artık engine'e ihtiyacımız var bu kesin. <coughs> Nedir abi bu oyun boktan yapan bu kadar? Bana söyleyin. Abi oyun satmadı. Oyun satmadı. Galiba şu anda batışımın hikayesidir. Evet. Arkadaşlar yorumlarda tavsiyelerinizi vesaire bekliyorum. Ben diğer türlü oynayamayacağım gibi gözüküyor. Ben senin gameplay'ini sıçayım senin ya. Spy ile aksiyon güzel kombinasyonmuş. Abi tamam. Tamam. Bütün takım fokusladık zaten. Kazandığım paraya bak. bir milyondan nereye düştük? Bu ofisin kirası nasıl karşılanacak? Şu klimalar her gün çalışıyor. yedi elektriğin haddi hesabı yok ya. Kardeş birazcık da bizi düşünün ya. kırk K ne kardeşim? Oğlum zaten şu duvardaki tahtayı almak için kırk K harcarsın. A T S altmış dört. T S altmış dörde tamam. Okey. <coughs> Tamam. Bir sonraki bölüme paramız yeterse yatırımı yapıyoruz şeye. Ufak oyunlar yapacağım bu arada birazcık para kazanmak için. Dur bir dakika. Old engine. Sell it abi. Sattık engine'i. Abi fanlarımız gitti. Abi bok gibi. Custom engine. Abi doksan K değil. No! No, param yok. <coughs> Param yok. Param yok. Engine yapmam gerekiyor. Abi ben böyle oyunun içine sıçayım. Metal ceketi sıçtın içime. Abi. Neyse. Bye bye. Lütfen yorumlara yazın. Tavsiyelerinizi duyacağım. Beni buradan nasıl kurtarabilirsiniz? Lütfen. Lütfen. Abi siktir git, başlarım boot'una ya. Param maram yok benim.